Yolumuz yokuştur kardeş, çıkarım çıkarım bitmez. Salladım vitesi boşa, hala da iniş görünmez. Emeğimiz bilek zoru, hayırlı işler olsun bana. Hakkımız bellidir kardeş,
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Gördüğünüz üzere bir başta konuşsam mı konuşmasam mı tereddüt ettim. O zaman ilk bir 20-25 saniye, o yüzden 20-25 saniye konuşmamış olabilirim, kusura bakmayın. Bu arada yeşil yanıyor. Geçeceğiz. Videoya ben direkt girdim ama olsun yani. Şu arabaya vurmazsak iyi olacak. Ah, tamam, vurmadan döndük. Şurada bir döner kavşak var galiba. Ha, yokmuş, tamam. Sinyalimizi verelim sağ tarafa da. Ah. Klavye ile oynuyorum arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim de.
Elimde kehribar tesbih, çekerim derdin asını. Hiç eksik etmiyorum kardeş, veririm arabasını. Ta küçükten öğrendim, almış ekmek kavgasını. Dilimden düşürmem kardeş, ben de oyun havasını. Olmuş
Şuradan geçelim ya, ne bekleyeceğim ama ben.
Sincan bebeği kayaçtan, hasılatı topladıysa direkt muhabbete başla.
Olmuş sürerim ayaştan, Sincan Akdere kayaçtan, sanatı topladıysa direkt muhabbete başla. Geldik. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Enter'a basıyoruz ve hadi tamam, seviye atladık arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay.